Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün de bu akşam da sizlerle beraber Yusuf Suresine başlamıştık. Yusuf Suresinin birinci, ikinci ayetini anlatmıştık geçen hafta. Bu hafta ise şimdi üçüncü ayetinden başlayacağız. Ben ayete mana vereyim, ardından açıklamasını yapacağım. Nahnu nekussu aleyke, sana açıklıyoruz, anlatıyoruz. Ehsenel kasası, kıssaların en güzelini sana anlatıyoruz. Bima evhayna ileyke hâzel Kur'an. Bu Kur'an'ı sana vahyetmekle kıssaların, olguların, olayların, geçmiş olguların efendim en güzelini anlatıyoruz. Ve in kunte min kablihi, sen bundan önce idin. Leminel gafilin, bilmeyenlerden idin. O kıssaları, o peygamberler tarihini sen bilmeyenlerdendin diyor Allahu Teala. Şimdi burada çok önemli bir konuyu gündeme getiriyor Yüce Allah. Kur'an-ı Kerim'in geliş sebeplerinden biri en güzel kıssaları anlatmak. Peygambere anlatmak, oradan bütün insanlığa, işte bizlere anlatıyor. Tabii Peygamberimize Kur'an-ı Kerim'i o yazmıştır diye söyleyen, iftira edenler hiç bilmiyorlar ki Hazreti Musa'nın Medyen suyunda yaptığı duayı Hazreti Muhammed nereden bilecekti?
İnni bima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ya Rabbi, bana indireceğin bütün her hayra, her iyiliğe muhtacım ben demiş. Medyen suyunda otururken, gölgede otururken diyor Allah-u Teala. Şimdi bu kıssanın, Hazreti Musa'nın hayatından bir sahne veriyor. Bunu Hazreti Muhammed nereden bilecekti ve nasıl bu kıssaları, Kur'an'daki peygamberler tarihini nasıl yazacaktı? Mümkün değildi. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in geliş sebeplerinden biri, insanlığa eğitim verirken, terbiye verirken yaşanmış olaylardan, olgulardan hareket ederek gelecek nesillere eğitim vermektir. Çünkü geçmiş nesillerin, geçmiş toplumların çöküş nedenleri ne? Allahu Teala bu kıssalarla anlatıyor bize. Böylece geçmişten geleceğe projeksiyon yapıyor. Yani ışık tutuyor manasına. Projeksiyon yapıyor. Bunu anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Anlamı ışık tutmak. Yani yaşanmış olaylar geleceğin toplumlarına aydınlık olabilir. İbretli dersler verebilir. Ve o toplumlar, o nesiller kendilerine çeki düzen verebilirler. Bunları okudukları müddetçe bu kıssaları, bu geçmişin olgularını, o serüvenleri, o peygamberlerin başından geçen serüvenleri anlatmakla nesilleri terbiye ediyor. Ayrıca Hazreti Peygamber'i de eğitiyor. Hazreti Peygamber'in çektiği zorluklar ve toplumdan gördüğü hakaretler ve bunlara da katlanması bakımından, sabretmesi bakımından geçmiş peygamberlerde ona bir örnekler veriyor bu kıssaları anlatmakla. Geçmişte bu Hud suresini anlattık sizlere. Şimdi Yusuf suresinin, Yusuf Aleyhisselam'ın başından geçen serüveni anlatacak Kur'an-ı Kerim ve bize çok önemli bir mesaj verecek. Bu mesaj genellikle kıskançlık konusunda olacak. Daha sonra cinsel ahlak konusunda olacak. Daha sonra nefis meselesi konusunda olacak falan falan falan. Şimdi Bugünkü sizlere anlatmış olduğum, manasını vermiş olduğum bu ayette Allahu Teala diyor ki ben sana anlatıyorum ya Muhammed. Mesajların, kıssaların en güzelini, en iyisini, en etkilisini seçiyorum, sana anlatıyorum diyor Allahu Teala. Ne ile? Bu Kur'an'ı indirmekle. Bu Kur'an'ı sana indirmekle bu kıssaları sana anlatmış oluyorum diyor. Zaten Kur'an'ın 5'te 3'ü kıssadır. Fakat bu kıssaların içeriğinde o kadar mesajlar var ki çok ilginç eğitici mesajlar var. Mesela bugün buna belki gelemeyebiliriz ama bu Yusuf peygamberin kardeşleri tarafından kuyuya atılması, kıskançlık duygusunun neler yaptığı konusunda yaşanmışlıkla bize muhteşem bir eğitim verecek. Onun için pragmatizmin, yani Amerikan felsefesi, pragmatizmin John Dewey'nin eğitim anlayışında experience dediğimiz, experience ne demek? Hayat tecrübesi demek. Hayat tecrübesinin bilgi kaynağı olduğunu söylüyor. Bunu Kur'an-ı Kerim 1400 sene evvel söylemiş. Hatta İncil söylemiş, Tevrat söylemiş. Yani yaşanmışlıklar, hayatta peygamberlerin, toplumların geçirdiği experience, hayat tecrübesi geleceğin nesiller için bilgi kaynağıdır. Yani John Dewey'nin pragmatist felsefede söylediği bilginin kaynağında experience var. Biliyorsunuz bilginin kaynağında akıl var diyenler var, sezgi var diyenler var, deney var diyenler var, işte hayat tecrübesi diyenler var. Var oğlu var. Şimdi demek ki burada Kur'an-ı Kerim bilginin kaynağında geçmiş yaşanmışlıkları, toplumların experience'ını, hayat tecrübesini koymuş oluyor hayata. Bir insanın kendi hayatında geçirdiği tecrübeler de kendisine bilgi kaynağıdır. Başkalarının geçirdiği tecrübeler de ona bilgi kaynağı olabilir. İşte burada Yüce Allah Kur'an'ı bunun için indirdim. Size geçmiş toplumların yaşadığı experience'ı, hayat tecrübesiyle size bilgi veriyorum. Ve bu bilginin en güzeli, en doğrusudur çünkü yaşanmıştır. Hayal değildir. Yaşanmışlıktan anlatıyorum size diyor Allahu Teala. Ve ardından ve in kunte min kablihi leminel gafilin diyor.
Peygambere diyor ki sen bunları bilmiyordun. Nereden bilecektin sen bunları? Yani Mekke'de doğmuş, büyümüş, eline bir kutsal kitap almamış, tarih yok. Hazreti Muhammed nereden öğrenecek bunları? Sen bunları bilmiyordun, bilmeyenlerden idin diyor Allahu Teala. Böylece Yüce Allah'ın Kur'an'da anlatmış olduğu kıssaları efendim peygamberimizin bilmediğini ve onun için Kur'an-ı Kerim'i kendisinin yazmasının mümkün olmadığını anlatmış oluyor. Şimdi nedir bu Yusuf suresindeki bu tecrübe, yaşanan tecrübe ne? Buradaki kıssayı anlatalım. Şimdi anlatacak Allah Teala. Biz de ayetleri okuyarak, size anlatarak bu tecrübeyi göreceksiniz. İdgâle Yusuf'u, hani Yusuf demişti. Li ebihi, babasına. Ya ebeti, ey babacığım. İnni ra'aytu, kesinlikle ben gördüm. Ehade aşara kevkeben, 10 yıldız. Ehade aşara, 11 yıldız gördüm. Ve şemse vel gamara, güneşi ve ayı gördüm. Ra'eytehum vel gamara ra'eytuhum li sacidin. Onları bana secde eder gördüm dedi. Hazreti Yusuf çocukluk yaşında, kaç yaşında olabilir? Yani diyelim ki 7, 8, 6, 10 yaşı yok. Burada yaşı verilmiyor. Ama çocuk olduğu, çocukken babasına konuştu. Babası kim? Hazreti Yakup. Hazreti Yakup kim? Peygamber. İsrailoğullarının peygamberi. Hazreti İshak'ın oğlu. Hazreti Yakup. Hazreti İshak kimin oğlu? Hazreti İbrahim'in. Böylece Hazreti İbrahim bir taraftan İsmail'in babası, Araplar geliyor oradan. Bir taraftan İshak'ın babası, efendim İsrailoğulları geliyor ondan. Böylece bugünkü Araplarla İsrailoğulları amcaoğlu oluyorlar. Amcaoğludur. Yani bu kavgaları yapmaları amcaoğlu olmalarına rağmen yapıyorlar. Yukarıya doğru gittiğimiz zaman Hazreti İbrahim'e dayanıyorlar. Dedeleri, büyük dedeleri, büyük büyük dedeleri Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim kimdi? O da Hazreti Nuh'un milletinden. Saffat suresinde Yüce Allah bunu söylüyor. Yani Hazreti İbrahim Hazreti Nuh'un milletindendir. Hazreti Nuh nereye gidiyor onun da şeyi? Hazreti Adem'e diye uzanıyor. Şimdi önemli olan nokta şu. Yakup peygamber ona oğlu bir gün rüyasını anlatıyor. Burada rüya demiyor ama ileride gelecek o rüya kelimesi geçecek. Ama burada gördüm diyor. 11 yıldız, güneş ve ay. Etti sana 13. Bu 13 rakamı neyi ifade ediyor diye bir soru sorabilirsiniz. Yakup Aleyhisselam'ın çocukları 11 tane. Bir de kendisi hanımı etti sana 13. Onları bana secde eder bu güneşle ay diyor. Başka neyi ifade ediyor? Yani neyi ifade edebilir? Yıldızlar, güneş ve ay aydınlığı ifade eder. Yani insanın aydınlığını, zihnin, gönlün aydınlanmasını ifade eder. Hani bugün dünyanın en önemli konusu nedir? Aydınlık meselesidir. İnsanların beyninin açılması, aydınlanması, efendim, beynini kimseye teslim etmemesi, aydınlık, kendi düşüncesiyle, bağımsız düşüncesiyle, sorgulamalarıyla var olan bir beyne biz aydın beyin diyoruz. Aydın bey diyoruz. Aydın. Başka bir ifadeyle ilahi vahiy ile aydınlanmış bir beynin dünyaya bakışı. İşte bu yıldızlar aydınlığı, güneş, ay aydınlığı ifade ediyor. Aynı zamanda bu yıldızlar neyi ifade ediyor? Eskiden neyi ifade ediyordu? İnsanların gideceği yolu tayin ediyorlardı yıldızlara göre. Efendim, şimdi bu bir gün babasına 11 yıldız, güneş, ayı bana secde eder olarak gördüm diyor Yusuf Aleyhisselam babasına. Şimdi bu gerçek ne olabilir? Daha sonra sohbetimiz devam ederken o günlerde göreceğiz. Yani bu 11 rakamını size anlattım, verdim aslında burada ne demek olduğunu. Bunun üzerine Babası şöyle diyor ona, oğluna. Gale ya buneyye. Dedi ki yavrucuğum, la taksus rü'yake ala ihvetike. Rüyanı, burada rüya diyor. Rüyanı, yani gördüğünü rüya demek, görüntü demek yani. Rüyayı öyle anlayacaksınız. Rüya görüntü demektir. Rüyanı kardeşlerine anlatma. Muhteşem bir şey. Rüyanı kardeşlerine anlatma diyor Yakup peygamber oğluna. Feyekidu leke keyda. Muhteşem. Sana tuzak kurarlar. Düşün. Şimdi bir peygamber bir oğluna diyor ki rüyanı anlatma kardeşlerine, sana tuzak kurarlar. Bir peygamber oğullarından emin değil. Yani küçük kardeşlerine tuzak kuracağını söyleyebiliyor. İnne şeytane lil insani aduvvun mubin. Şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır. Tabi o yaştaki çocuğa, bu rüyayı gören çocuğa tuzak kavramını ve şeytan kavramını anlatıyor. Ve şeytanın da kim olduğunu anlatıyor. İnsanın düşmanı. İnsan düşmanını, dostunu bilmeli. Bir toplumun gençliği insanı dost ve düşmanını bilmelidir. Tabi buradaki düşman şeytan oluyor. Şeytanı tanıtıyor çocuğa. Yani o yaşlarda tahmin ediyorum buluğ çağına ermemişti Yusuf peygamber yani. Bir takım yaşlar söyleniyor ama kesin bilemiyoruz. Kaydı yok çünkü. Şimdi burada rüyanı kardeşlerine anlatma diyor. Bir peygamber çocuğuna güvenmiyor, çocuklarına güvenmiyor. Çünkü 11 tane, 10 tane kardeşi var. Onlar sana tuzak kurarlar diyor. Bu çok ciddi bir olayı anlatıyor. İnsanlığın serüvenini anlatacak. Bu serüven geçecek, neler olduğunu, bu kıskançlığın neler getirdiğini anlatacak aşağıda. Tahmin ediyorum bu önümüzdeki haftaya kalacak ama olay şu.
Ta ki Hazreti Adem'in çocuğu bile efendim Kabil Habil'e tuzak kurdu ve onu öldürdü. Kardeş kardeşi öldürdü. Yani 27. ayeti olması lazım Maide suresinin. Hatırladığım kadarıyla efendim 27 olabilir. Maksadım size yanlış rakam vermemek. Evet. 27, 28, 29 filan onu anlatıyor. Rakamı doğru vermişim. Yani 27 dediğim doğru. Şimdi orada bakarsın 27-28'de birbirini kıskanıyor Adem Aleyhisselam'ın çocukları. İlk günah insan öldürmenin nedeni kıskançlık. Orada söylüyor. Burada da aynı devreye girecek şimdi. Yani önümüzdeki hafta anlatırken ayetleri orada göreceksiniz. Ama biz şunu söylememiz lazım. Burada feyekidu leke keyda, sana tuzak kurarlar demiş olması bize anlatıyor ki kardeş kardeşe bile tuzak kurabilir. Bu ihtimal her zaman var. Yani şeytan insanın düşmanı olduğu için kardeşi kardeşe düşürebilir. Gayet basit. Büyük bir düşmandır diyor şeytan. Mubin kelimesi hem apaçık anlamına gelir hem büyük anlamına gelir. Büyük bir düşmandır insanın şeytan. Bunu bilmesi lazım. Genel anlamda insanın diyor. Ayırmıyor. Müslüman, Hristiyan, Yahudi filan ayırmıyor. Yakup Aleyhisselam bu sözü söylüyor. Allah bize bu sözü naklediyor. Bu sözleri bize naklediyor. Efendim ve diyor ki ve kezalike, işte bunun gibi yectebike rabbuke, Rabbin seni seçiyor, seçecek. Seni seçiyor. Ve yuallimuke min tevilil ahadis. Oğluna diyor Yusuf'a. Sana olguların, olayların, sözlerin yorumunu öğretecek sana. Oğluna diyor. Anlamış peygamber, oğlunun peygamber olacağını anlamış ve ona dedi ki seni seçiyor. Yani seni peygamber olarak seçiyor ve sana olguların, sosyal olayların Sözlerin sana yorumunu öğretecek. Çok ilginç bir şey. Ve yutimmu ni'metehu aleyke. Sana nimetini tamamlayacak. Ne demek bu nimet? Peygamberlik demek. Sana peygamberlik verecek. Ve ala ali Yakub'e. Ali Yakub'a olan, Yakup hanedanına olan nimetini de böylece tamamlamış olacak. Kema etemmeha ala ebeveyke. Bundan evvel senin ceddinden olan, dedelerinden olanlara tamamladığı gibi nimetleri İbrahim'e, Hazreti İbrahim'e ve İshak'a, İnne rabbeke alimun hakim. Senin Rabbin her şeyi bilen ve her şeyi yerli yerinde yapandır, dedi oğluna. Bu muhteşem bir konu. Bu nimeti tamamlamak olayı galiba 59 veya 69'da olabilir. Nisa suresine gidersek efendim orada bakın burada kaçıncı ayet? Evet, 69. Doğru demişim. 59 69 dedim ya. Ve men yuti'illâhe ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulaike ma'allezîne en'amallahu. Allah'ın nimetlendirdiği minen nebiyyine, peygamberler diyor. Ve sıddıkına ve şühedâi ve salihin diye sayıyor. Onlara bu nimeti sunmuş. İşte burada da nimet geçiyor. Ali Yakup, Yakup hanedanına, Ali ailesine, hanedanına ve senden önceki ceddin olan İbrahim, İshak peygambere nimetini, peygamberliği verdiği gibi sana da peygamberlik verecek. Yüce Allah her şeyi bilen ve her şeyi yerli yerine yapandır. Yani peygamberliği kimseye boşu boşuna vermez. Ehil olmayana, yapamayacak olana vermez diyor. Demek istiyor. Yakup peygamber seni seçecek. Sana o olayların, olguların, tarihi olayların, sosyal olayların, sözlerin yorumunu öğretecek sana diyor. Yusuf Aleyhisselam'ın çok önemli konularından bir tanesidir. İleride gelecek kral bir rüya görür. O rüya anlatılır Yusuf Aleyhisselam'a. Yusuf Aleyhisselam ona müthiş bir yorum getirir. O yorumu göreceksiniz. İnşallah ileride o konuyu ele alacak Yusuf suresinden giderken o yorumu göreceksiniz. Sonra kral onu Maliye Bakanı yapıyor Mısır'a.
Hazreti Yusuf Maliye Bakanı olarak tayin ediyor ve Maliye Bakanlığı yapıyor. Efendim o yorumundan dolayı. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. Devlet adamları cereyan eden sosyal olgularla olayları yorumlayabilmelidirler diye söylüyoruz ve konumuz burada bitiyor değerli kardeşlerim. Sizlere hayatınızın bereketini, selametini diliyor Yüce Rabbimden. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.